Ee, sevgili dostlar, sevenlerim, e, arkadaşlarım, e, umarım iyisinizdir. E, bugünkü itibarla e, on dört yıla yakın zamandır e, yoldaşlık yaptığım, daha doğrusu danışmanı bulunduğum Müge Anlı programında kendi isteğimle ayrılmış bulunuyorum. E, ben Müge Hanım'a buradan teşekkürlerimi tekrar tekrar bildiriyorum. Rahmi Özkan Bey'e e, hayatımın sonuna kadar borçlu olduğumu söylemeye çalışıyorum. E, fakat e, son zamanlarda e, benim e, kırgınlığım oldu. Bu kırgınlığımın da ismini söylemek istemiyorum. E, dolayısıyla e, bu kırgınlık benim mutsuzluğumla beraber e, sağlığıma yansıyacaktı, eminim bundan. E, sağlığımı korumak amacıyla e, programdan e, kendi isteğimle ayrıldım. Tekrar tekrar A T V yönetimine, e, programı e, yapan e, Mavi Klaket e, şirketinin e, sahibi bulunan Taner Bey'e, e, tekrar tekrar Müge Hanım'a bana gösterdiği dostluk yüzünden çok çok teşekkür ediyorum. Özellikle sevdiğim emekçi arkadaşlarıma da çok çok teşekkür ediyorum. Özel teşekkürüm aynı zamanda Rahmi Özkan Bey'edir. Efendiliğinden son derece mutlu ve memnun olduğum ve ömür boyu da abi ilan ettiğim e, çok iyi bir şahsiyettir. E, buradan, e, bu canlı yayında e, ayrı sebeplerimi e, üstü kapalı anlattım. E, birey olarak bir şey söylemek istemiyorum. Kimseye de kırgınlığım yok. Sadece sadece e, mutsuzluğu ve üzüntülerimi e, burada bitirmek istedim.
Alan ihlali, sınır ihlali.
Çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıklar diliyorum efendim.